Selam, ben Selen. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir süredir biriktirdiğim, yaptığım alışverişi açacağız, kargoları. Biriktirdim çünkü beklediğim bir gratis kargosu vardı. O yüzden bunlara da dokunmadım. Bunlar hep indirim zamanında aldığım şeyler ama biraz geç oldu tabii elime ulaşması. Mesela bu kutuyu içindekileri 4 Kasım'da almıştım ama elime 20 Kasım'da ulaştı. Gratis'te ne kadarlık alışveriş yaparsanız yapın, yani atıyorum 2,5 liralık bir selpak mendil bile alsanız mağazaya sipariş ettiğinizde kargo ücreti ödemiyorsunuz ama 12 gün civarı bir geliş süresi olduğundan bahsediyorlar. Bu bazen değişebiliyor. Dediğim gibi 4'ünde aldığım şey maalesef 20'sinde elime ulaştı. Şimdi önce bunlardan başlayalım. İndirim zamanında bir tane kitap almıştım. Aslında bir kitap bağımlılığım oldu. Sürekli kitap alıyorum. Bunları da artık okumaya bir yerden başlamam gerekiyor. Şöyle Bir Kalbin Çöküşü isimli. Bunları normalde aldığım fiyatları da şuraya koymak istiyordum fakat telefonum bozuldu. Hatta telefonum bozulduğu için size çok güzel bir vlog çekiyordum. Romut hakkında da detaylı bilgi verdiğim. O vlog da gitti. Hayatımda en çok uğraştığım video olabilir ve montajı bitmek üzereydi. Bu yüzden size çok vlog çekemeyeceğim. Annemin telefonundan çekiyorum şu an. Onu da böyle rica minnet arası aldım hemen. Kitabımız böyle. 9 küsürlü bir şey almıştım. 14 liradan 9 civarı bir şeye düşmüştü. Böyle. İleride bunu da okuyup size isterseniz incelemesini çekebilirim. Daha sonra bu markanın maskelerini çok seviyorum. Fiyatlar çok oynuyor. Kağıt maskeleri yani normalde atıyorum 12-13 liradan bir anda 20 liraya falan çıkabiliyor. Ama ben de indirimdeyken merak ettiğim şeyleri aldım. Mesela ben hepsiburada'dan premium satın aldım. Premium satın aldığınız zaman 25 TL ve üzeri ne alırsanız alın kargonuz ücretsiz oluyor ve aldığınız şeyin %3'ünü galiba, yani oran değişiyor. Size hepsi papel olarak 15 gün sonra hesabınıza yatırıyor ve onu da harcayabiliyorsunuz. Bu maskede 12 lira civarıydı ve kargo bedava gösteriyordu. Yani normalde premiumlu değilseniz zaten kargo ödüyorsunuz genelde 75-100 liralık alışveriş yapmadığınız zaman. Ama bunda ben 25 liralık bile alışveriş yapmama gerek kalmadı premium üyesi olmama rağmen. 12 liralık maske kargo bedavaya geliyordu. Sepette indirimle 9 liraya düşüyordu. Bir de benim 5 liralık bir puanım vardı. Yani 4 liraya aldım.
Bunun kolajenlisini denemiştim. Şimdi vitaminlisini deneyeceğim. Bu maskeleri çok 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 seviyorum. Bunda da çok viral olan diğer iki ürünü var. Ops. Şu siyah nokta bandı. İnsanlar yorumlara ciddi ciddi siyah noktalarını bile atmışlar. Bu arada hepsinin linkini aşağıya bırakacağım. İsterseniz bakabilirsiniz. O linke koyduğum bütün ürünler de benim alıp kullandığım ürünler. Bunu 4 veya 5 TL civarına almıştım indirimden. Gerçekten de 10 lira falan sanırım. Bunu ne kadar aldığımı hatırlamıyorum ama bu da bayağı bir düşüyordu. Bu da o yüzünüzdeki ölü deriyi alıyormuş. Bu da çok popülerdi. Denemek istedim. Şimdi gratis kargomuzu açıyoruz. İki minik daha gratis kargom vardı. Onu getirmeyi unutmuşum alt kata. Şimdi videoyu yarıda da bölüp şey yapmak istemiyorum. Çünkü annem telefonunu bekliyor. Onu da Reels olarak atarım size. Onda da kağıt maskeler falan vardı. Şu yara bandının fiyatını hatırladıklarımı da şey yapayım. Ama suya dayanıklı şeffaf yara bandı aldım. Bu 4,5 TL'ydi. Bu 30 TL ve üzeri alışverişlerde 140'lı pamuk Beylerinin 15 liraya geliyordu. Ve pamuğum bitmişti. Şöyle bir mavi çiçekli toka aldım. Ama hepsiburada da bunun 5 tanesinin 25 lira olduğunu öğrendim. Ben bunu 8 liraya almıştım. Güya indirimden. Ama olsun, yine bunu da takacağım. Çok tatlı çünkü. Şu vücut spreyini aldım. Linkini aşağı koyacağım. Bu da indirimde 24 TL'ydi. Kokusunu merak ediyorum ama biraz fazla şekerli. Şöyle orta sert pilates bandı almıştım. Bu da 20 TL civarı bir şeydi. Bunu da 9 liraya almıştım. Çoğunun fiyatını hatırlıyorum. Hayret. Bu yüz temizleme fırçası. Nereden açılıyor bu? Şöyle. Arkası böyle, önü şöyle fırçalı. Daha sonra sarmışlar. Beauty'nin miseler makyaj temizleme suyu. Bunu da 20 TL'ye almıştım. Artan fiyatlardan dolayı her şeyin beaulis, lykd, işte Bee Beauty'ye falan dönmeye başladı. Böyle bir makyaj temizleme suyu. Ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama aşırı aşırı da yoğun makyajlar yapan bir insan değilim. Bir de 2,5 TL'ye şöyle bir cep mendili almıştım. Çantama koymak için. Böyle. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şu sıralar çok telefon almayı da düşünmüyorum. Çünkü telefonsuz hayatım çok güzel. Daha rahat ders çalışıyorum. Yani Öyle sosyal medya kullanmayı bıraktım falan. Güzel gidiyor. O yüzden üniversite sınavı bitene kadar telefon almayı düşünmüyorum. Bu yüzden vlog yerine böyle daha anlık videolarla sizinle olacağım. Yani vlog da olsa üniversite sınavına hazırlığımda güzel olurdu ama aslında vlog da olabilir mi bilmiyorum. İleride bunları düşünürüz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer enerjim hoşunuza gittiyse de kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.